Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in dediği gibi, benim olmadığım yerde kimse yoktur duygusuna sahip bir sorumlulukla buradayız. Somali'deyiz. Şehit Selçuk Paker Camii'ni, mescidini inşa etmek sizlerin de desteğiyle nasip oldu elhamdülillah. Taşıma suyla değirmen dönmez diyoruz ama burada dönmek zorunda. Bismillah diyelim. Bu güzel. Şu elhamdülillah. Kimseye ihtiyacı olmadan inşallah buradan çıkacak.
Waa cusub baa ii baryey sidaa saaka ku soo galay.
Belki de çekimlerimizin en zor günündeyiz. Bir dağıtım merkezine geldik.